Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, doyurucu, harika bir çorba tarifiyle geldim. Hep birlikte lebeniye çorbası yapacağız. Bunun için ilk önce köftelerimizi hazırlayacağız. Karıştırma kabıma ben üç yüz gram kıymamı aldım. Üzerine bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ekleyerek güzelce yoğuruyoruz. Küçük top halinde, misket halinde köfteler yapacağız. Tepsimi unladım. Unlamış olduğum tepsiye köftelerimi hazır hale getireceğim. Köftelerimiz yapılırken pirinçlerimizi de pişirmemiz gerekiyor. Tencereme bir çay bardağı pirincimi aldım. Üzerine yaklaşık dört su bardağı suyumu ekleyerek bu şekilde pişirmeye bırakıyoruz pirinçlerimizi. Köftelerimi hazırladım. Kızartma tavama ben üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımı ekledim ve köftelerimizi kızartıyoruz. Pirinçlerimiz pişti ve üzerine bir su bardağı haşlanmış nohudumuzu ekliyoruz. Bu şekilde de bir beş dakika kaynatıyoruz. Şimdi çorbamızın terbiyesini yapmaya geçebiliriz. iki yemek kaşığı süzme yoğurdum var. Birazcık suyla açıyorum yoğurdumu. bir yemek kaşığı unumu ekliyorum ve yarım limon suyu ekliyorum. Bu terbiyemizde yumurta yok. Sadece yoğurt, un ve limon suyuyla terbiye hazırlıyoruz. Çırpma telimle güzelce çırpıp te- terbiyemi hazır hale getiriyorum. Daha sonra çorbama ekleyeceğim. Akışkan bir kıvam olması gerekiyor. Şimdi kaynayan pirinç ve nohutlu karışımıma terbiyemi ekliyorum. Karıştırarak kesilmemesi için. Kaynayasıya kadar karıştırıyoruz. Ve daha sonra köftelerimizi ekleyeceğiz. Köftelerimiz istediğimiz şekilde kızardı. Şimdi üzerine bir tat, tatlı kaşığı kuru nanemi ekliyorum. Ve lezzet vermesi için bir tatlı kaşığı da tereyağı ekliyorum. Nanemi kavuruyorum tereyağım eriyesiye kadar.
Çok doyurucu, çok lezzetli bir çorba oluyor. Akşam yemeklerinizde yanına bir salatayla harika bir öğün olur. Yapıp tatmanızı tavsiye ederim. Tereyağım eridi. Şimdi çorbama ekleyebilirim. Bu şekilde de tuzunu da ekledikten sonra bir beş dakika kaynatmamız yeterli olacaktır. Çorbamız hazır. Yapacak olan herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.